Ne bileyim ben. Ben
Kendimi bıçakla öldüreceğim.
vallahi bıçak yapacağım.
Tövbe estağfurullah. Deli misin Ayaz? Geldi.
Yediler mi onlar? Sen yedin mi?
Sen
Hadi makasını alayım.
al.
Gel sen de ye benim.
Am, am, am. Buldum. Size göstermek.
Arkadaşlar Tuna geldi. Ben saklanıyorum. Benim haberim yok gene.
Size göstermek istemiyorum.
Hı.
Yemek yiyeceğim mi? Tok musun?
Tokum.
Tuna sürprizimiz var sana.
Nasıl?
Burada kalıyorum.
Ayaz'la
Yalan.
Allah Kur'an nimet çarpsın.
vallahi burada kalıyor.
Baba Ayaz burada. Ayaz burada.
Biz hepimiz aynıyız. Biz hepimiz aynı. Ne yapacaktım ben? Ben de bu ile ilgili ne yaptım?
Arkadaşlar şunu şuna gelmeden kaçacağım ben.
Nereye?
Bir yere değil arkadaşlar. Ben saklanıyorum şu şu yere saklanacağım.
Saklan koş.
Beni göster, beni göster.
Şurada. Ne? Tamam bir dakika. Tuna bir gel. Geliyor arkadaşlar. Gelir. Tuna.